1900'lü yılların başlarında daha ortamda bu bahsettiğimiz bugün günümüzdeki tavuklar, piliçler yokken genetik seleksiyonlar yapılmış. Bu tamamen doğal bir seleksiyon. Herhangi bir şekilde uygulama bir biyoteknoloji içermiyor. Çeşitli aileler oluşturulmuş, binlerce aile. Bunlar gözle iyi olduğu seçilen aileler. Bunlar birleştirildiği zaman bazılarının çok iyi sonuçlar verdiği, bunlardan çok iyi yavrular alındığı gözlemlenmiş. İyi yavrular alınmayanlar elden çıkarılmış, iyi yavru alınanlar tutulmuş. Bugün bizim piyasadan alıp da yediğimiz tavuklar işte o seleksiyonlar sonucunda elde edilenlerin torunlarının torunları olan hayvan grupları. Bunlar hiçbir şekilde antibiyotik veya hormon veya herhangi bir ilaç vermeden sadece sağlıklı bir yem ile, bu sağlıklı yemin içinde işte bildiğiniz gibi mısır var, soya var, buğday var, vitamin var, mineral var. Bunları vermek suretiyle elde edilen bir büyüme. Bu hayvanlar çok hızlı bir şekilde büyüyor. Bunların genetik potansiyelleri bu şekilde. Bir de üstün kaliteli bir yem verdiğimiz için herhangi bir şekilde ek bir hormon, antibiyotik vesaire gibi bir şeye gerek kalmadan 40 günde, 42 günde 2,5 kilo, hatta 2,5 kiloyu geçen ağırlığa ulaşıyor ve bunlar çok körpe hayvanlar.